Türkiye'nin başkenti Ankara'da her türden güvenlik teknolojileri ekipmanları ile silah sanayinin ilgili kolları İGEF iki bin yirmi dört fuarında bir araya geldi.
Türkiye'de ilki gerçekleştirilen, kamu ve özel sektörü bir araya getiren İç Güvenlik Ekipmanları Fuarı, Ankara Ticaret Odası Fuar ve Kongre Merkezi'nde kapılarını ziyaretçilere açtı. İsrail'in Lübnan'da gerçekleştirdiği saldırı ile güvenlik alanında yerli ve milli ürünlerin öneminin bir kez daha ortaya çıktığı dönemde fuarda sergilenen yerli ve milli ekipmanlar ilgiyle incelendi.
Türkiye'nin gururu Atak helikopterinin burun topu ve Hürkuş'un kanat altı silahlarını üreten Sarsılmaz Silah Sanayi bir ordunun tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek ürün kapasitesiyle İGEF iki bin yirmi dörtte boy gösteriyor.
Çakmaklı tüfeklerle yola çıkan Sarsılmaz, av tüfeğiyle devam eden serüvenin üzerine savunma sanayinin en gözde şirketlerinden biri olarak devam etmekte. altmışın üzerinde tabanca modeli, piyade tüfekleri, makinalı tüfekler, makinalı toplar, kule sistemleriyle işte buradan tutun Atak helikopteri, Hürkuş, bunlara monte edilebilen ağır kalibreleri, makinalı topları üretebilen Türkiye'nin en gözde firmalarından bir tanesi.
Kara, deniz ve hava kuvvetleri ile birlikte Polis Özel Harekat ve Polis Kriminal Daire'nin kullandığı uzaktan patlama donanımları da büyük ilgi gördü.
Bunlar bizim kara versiyonu diyebileceğimiz uzaktan bir mühimmatı patlatan donanımlarımız. Aynısını deniz kuvvetleri için yaptık. Bu ürünler de gene bizim deniz kuvvetlerimizin ihtiyacına dönük olarak geliştirilmiş özgün ürünler. Yani yurt dışında bir emsal ürün yok. Özetle bir mühimmatı tetikleyerek işte o mühimmatın ucuna takılı olan tonlarca da patlayıcı olabilir, patlatma işlemlerini yapıyoruz.